Kardeşi değil. O değil ama. Yani. Değil. <gülüyor> Mustafa... <gülüyor> değil Mustafa değil. Mustafa değil ya. Değil mi? Orhan Yılmaz. Kumbaç zamanında cenaze töreni. <laughs> Merhaba, ne Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür, Teşekkür ederim. Sağ ol. Önce tabi haliyle eski kadromuz. Hocam merhaba. Ne kadar ihtiyar var o tarafta ya. Tam yakaladın ama. Herhalde. İyi. iyi. Merhaba. He? Yayındayım. Abi. Yayındaysan ihtiyar değil adamlar? Halkımız görecek de. O kadar o zamanı bir arada ilk defa. Çektin mi hepsini? Çektim ya. Attım. Benim hanım sorup duruyor bu Nevzat Akı Takim Sucu. <gülüyor> <gülüyor> Sucunun eskisi olur mu abi? Sucuyla solcu eski olmaz. Allah'a ekber, ekber. Allah i